Arkadaşlar, hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün Larry'sin Prison yani Larry'sin hapishanesinden kaçacağız. Bakalım neler yaşayacağız.
Ama ne nerede?
Emine gelir inşallah.
Mustafa Farsın
Kolay oynayacağım. Bakalım. Oo, bizi buraya fırlattı. Bu hapishaneden asla kaçamayacaksın diyor. yüz yıl hapis cezasını yedi. Oo, beni. Wow.
Ana yiyin bir şey.
Ama biz kaçarız. Değil mi kızım? Bunu açmamız lazım. Nasıl açacağız? Bunu açacağız. Bunu nasıl açacağız? Ha, böyle geçecekmiş. Bir uyarı, aşağıdaki sular polis köpek balığı istilasına uğradı diyor.
Ama kanal ya.
Köpek balığı istilasına uğradı diyor. Hmm. Evet arkadaşlar, videomuzu izlemeden önce kanalımıza abone olup bize destek olursanız çok seviniriz. Değil mi kızım?
Hmm.
Lütfen abone olun. Dur. Bunu açacağız. Gidelim buraya. Oo, yeşiller gözümü aldı. Yeşiller gözümü aldı. Hmm. Wow, su çekildi arkadaşlar. Su çekildi. Geri yukarı mı çıkacağız? Hı? Vay, kapıyı açmışız. Gizli düğmeyi bul diyor. Gizli düğmeyi bulalım. Gizli düğmemiz nerede? Aha. Heh, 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 heh. Açtım kapıyı. Anahtarı alacağız. Aa, polis amca gelme polis amca. Anahtarı aldık. Anahtarı aldık. Anahtarı aldık. Geri geri geri. Aa, yakaladı bizi. Aç kapıyı Hatice.
Anne bu ne?
Hey, saçımız değişti kız.
Ya gitsene.
Niye böyle bir şey oldu şimdi?
Önce çirkin yaptı.
Kim değiştirdi bizim saçımızı?
Anne.
Emine mi girdi hesabımıza?
He.
Emine!
Anne sesi bir şey.
Dur kızım bekle, ben şimdi Emine'yi arayacağım. Beklesin. Beklesin o.
Beklesin Emine. Bizim hesabımızda ne arıyor acaba? Saçımız değişti, başımız değişti. Değil mi kızım?
Sözümünü tutuyor.
Şimdi ben giderim onun yanına. Bekle. Şimdi giderim ben onun yanına. Hapishane de hapishane ha. Nasıl hapishane? Lavlar mavlar hayırdır? Suçluları lavın içine mi atıyorsunuz? Ben anlamadım. Bayağı iyi hapishaneymiş yalnız. Değil mi kızım? Wow, buna bindik. Gidiyoruz. Wow, bizi nereye fırlattı?
Anne karta baksana.
Evet. Kabadayı oynamıştık ya o arkadaşlar.
Ayşe.
Aynısı aynı. Ha, bu bize top atıyor. Yolu açmak için düğmeye bas. Evet, basalım bakalım. Basalım bakalım. Değil mi kızım? Emine! Bekle Emine. Sen bizim oyunumuza niye karışıyorsun? Bekle. Şimdi gelirsin sen. Şimdi gelir. Değil mi kızım? Uy, aşağı düş. Eee, bu değişik.
Ha? Ne?
Emine bizim hesapla oynuyor arkadaşlar. Şu an şekilden şekile giriyoruz.
Anne Ayşe dedik.
Mutfaktan kaçmana izin vermeyeceğim. Ee, şunları toplayalım Ebrar. Yoksa izin vermeyecek bizim kaçmamıza. Kadın bizim kaçmamıza izin vermeyecek yoksa. Bunları toplamamız gerekiyor. Polis de peşimizden ayrılmıyor ki ne? Aha! Topladık. Değil mi kızım? Topladık ya. Sen böyle yaparsın ha. Biz de böyle toplarız eşyaları. Pılımızı pırtımızı gideriz. Değil mi kızım?
Anne onu tutuyor mu ne?
Emine, bekle, Emine'ye gireceğim ben. <laughs>
Anne anne onu tuttu.
Oyundan çıktı.
Hı.
Çıksın. Emine'ye küseceğim ben. Küseyim Emine'ye. Niye?
Hayır.
Sen beni seviyorsun, Emine'yi mi seviyorsun?
Hayır.
Kim verecek? Ne diyor burada?
Anne söyledim.
T H H. İçeride istiyorsan bir çay partisi için bana katıl sevgilim.
Katılır, sıkıntı yok.
Mama
Hı.
Mama. O geldi.
Geldi, üstümüzü değiştirdi, geldi. Ya Emine Hanım. Dalin sana katıldı diyor ya arkadaşlar.
Ben
O işte Emine. Emine'miz o işte. Dalinimiz o.
Anne baksana.
Ve buna gireceğiz elbette. Dur. Buna gireceğiz. Wow! Değişik değişik şeyler görüyorum arkadaşlar. Hiç şaşırmamak lazım. Evet.
Ben bakamam.
Tamam kızım. Çekme onu.
Bakamam yok.
Çekme onu.
Anne.
Hı.
Makarna yok. Yap.
Biz nasıl geçeceğiz buradan Ebrar?
Ne
İyi, dur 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 geçeyim dur. Bir, iki, üç. Ay, dur dur.
Anne, anne,
Bir, iki, üç. Geçtik. Dur. Ay dur. Bir, iki, üç. Geç geç. Heh, geçtik.
anne, anne. Öyle dedim.
Hele bak atışımız bile değişti. Kıyafetimizi değiştirmiş gelmiş yanımıza. Ben şifremi değiştireyim de Emine. Bilmesin. Beni sinir ediyor Emine. Bu nasıl hapishane ha? Ben anlamadım. Oyunların hepsini karıştırmışlar. Bir tane şeker kız oynamıştık ya. O kızı koymuşlar oraya. Makas bulduk Ebrar. Bu makası ne yapacağız? Diyor bir gün tekrar beklerim sevgilim. Wow. Emine üstümüzü değiştirmiş. Evde geri yalnız ama. Kaçabileceğini düşündün değil mi? Dönme zamanı. Hücremize geri gönderiyor bize. Whee! Küçük gel küçük. Ölmeydi ama. Ölmeydi. Buraya çıkamıyoruz ya. Bu bize vuruyor. Tüh dur.
Geldi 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 Ebrar. Çabuk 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 vur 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 vur. Çabuk vur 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 vur. Öldür onu. Yuhuu. Vurdu, yaşasın. Tüm mahkumları serbest bırak. Hadi bırakalım. Aa, ne oluyor böyle? Aha. Bu neydi? Bunun ismi neydi Ebrar? Aa, bizi nereye attılar? Aman yarabbim.
Bitti.
Bitti.
Hı.
Bence bitmedi daha. Biz nereye gideceğiz? Buraya gideceğiz mecbur. Ama nasıl gideceğiz? Ama nasıl gideceğiz? Evet.
Bak bitti.
Daha bitmedi anneciğim, oynuyoruz. Daha bitmemiş. Wow.
Anne bunu bekleme.
Emine'yi beklemiyorum ben. Emine'ye küstüm. Emine kıyafetimizi değişti.
Işık mı? Anne ışık o.
Emine'ye yazık.
Hı.
Niye?
Anne bekle.
Emine'yi bekliyorum. Emine'yi bekliyorum, Emine'yi. Emine gelir şimdi. Kaçta Emine? Sekize gelmiş. Sekize gelmiş. Sekize. Kıyafetimizi değiştirmiş. Ee, tekrar binecek. <laughs> Tekrar bineceğiz. Hadi bin Hatice. Bin de git yola. Bin de git yola. Buna binemiyorsun ya. Çıkamıyorsun. Tırmanamıyorsun. Rahat durmayın Hatice, rahat durmayın. Wow, hadi gidelim karakola merkeze. Yuhuu. Yaşasın. Gözlerimiz niye kırmızı? Ha, gözlerimiz kapalıymış arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Anne ışık baksana.
Ha?
Bak.
Evet. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı.
Anne of.
Kendinize çok iyi bakın. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyoruz sizi. Bay bay. Öp arkadaşlar. Bay bay arkadaşlar. Öp. Hadi. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Öpsene lan. <laughs>